Merhaba arkadaşlar, yeni bir kitap tanıtım videosuyla yine sizlerin karşısındayım. Bu videomda da sizlere Nazan Bekiroğlu'nun Mücella adlı eserini tanıtmak istiyorum. Öncelikle Nazan Bekiroğlu hakkında isterseniz, dilerseniz kısa bir bilgi vereyim sizlere. Nazan Bekiroğlu yaşayan yazarlarımızdan birisidir. Kendisi aynı zamanda Katı Üniversitesi'nin Fen Edebiyat Fakültesi dekanlığı görevini üstlenmiştir ve yakın zamanda bu görevden ayrılmıştır. Hali hazırda kitap çalışmaları vardır. Büyük bir edebiyatçıdır. Edebiyat alanında uğraşıları vardır, araştırmaları vardır, yazıları vardır ve dediğim gibi profesördür. Profesör Doktor Nazan Bekiroğlu'dur. Fen Edebiyat Fakültesi dekanlığını da yapmıştır. Şimdi bugün sizlere tanıtacağım eser Mücella adlı eser. Orada Nazan Bekiroğlu aslında bu eserde anı roman türüne bir örnek kaleme alıyor. Daha önce anı roman türü örneğinin ne olduğunu sizlere anlatmıştım. Dilerseniz tekrardan sizlere açıklayayım. Anı roman türü aslında gerçekte olan bir anının romanlaştırılmasına, yani roman haline getirilmesine denir. Anının zaten ne olduğunu hepimiz biliyoruz. Mücella adlı eser Nazan Bekiroğlu'nun annesini, babasını, dedesini, büyük annesini anlattığı, çocukluğunu anlattığı, Trabzon'da geçen çocukluğunu, o mahalle kültürünü, İstanbul serüvenini, babasının ne iş yaptığını, ablalarını, kardeşlerini anlattığı muazzam ötesi bir eser. Ben gerçekten Mücella adlı eseri okuduğumda oldukça etkilenmiştim. Neden? Çünkü dediğim gibi Nazan Bekiroğlu burada kendi hayatını aslında bizlere kaleme alıyor. Yani eserde tabii ki o Nazan diye geçmiyor kendisi ama farklı isimlerle. Olay tamamen gerçek. Babası tamamen gerçek. Nazan Bekiroğlu'nun babası bir subaydır, bir askerdir. Babasının görevlerini, görev sırasında ailesinden ayrılmasını, ailesine gelememesini, hemen dönememesini, o sırada annesinin karşılaştığı zorlukları, kardeşlerinin karşılaştığı zorlukları, o mahalle havasını, bunları çok güzel bir şekilde ele alıyor. Babasının o görevden dönüş sırasındaki o mutluluklarını veya babasından ayrı kaldıkları zamandaki o hüznü, yani dediğim gibi güzel bir şekilde Nazan Bekiroğlu bunları ele almış. Daha çok böyle gençliğine kadarki dönemi anlatan bir eser. Yani hani çocukluğundan 3-5 yaşından itibaren ele alıp hani böyle 18, 19, 20'li yaşlarına kadarki dönemi ele alan bir eser.
O 1960'ları Türkiye'deki, Anadolu'daki, Trabzon'daki, o Karadeniz yöresindeki 1960'ları eğer öğrenmek istiyorsanız, 50'lerin sonunu, 60'ları öğrenmek istiyorsanız gerçekten bu eseri okumanızda yarar var. Anadolu'da bayramlar nasıl olurmuş, cenazeler nasıl olurmuş, evlilikler nasıl olurmuş, mutlu günler, hüzünlü günler, tüm bunları öğrenmek istiyorsanız bu kitabı okumanızı sizlere gerçekten tavsiye ediyorum. Okuduğunuz zaman inanın etkileneceğiniz türden bir eser. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Yeni bir videoyla umarım yine karşınızda olurum. Dediğim gibi inşallah bu kitap okuma fırsatınız olur ve umarım Nazan Bekiroğlu'nun diğer kitaplarını da okuma fırsatınız olur. Örneğin Bir Nar Ağacı adlı eseri vardır. Bu da güzel bir eserdir. İlerleyen videolarımda umarım bu Nar Ağacı adlı eserinde tanıtımını yapmayı sizlere düşünüyorum. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.